Merhabalar, ben Swoie. Bugün sizlerle birlikte Royale taktiklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda dünya sıralamasında 732. sıradayım. İmparatoriçe'ye geçtim bu arada. Bununla birlikte oynayacağız. Hemen ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımızı buldu. İksir Festivali etkeniyle birlikte oynayacağız. Bu bizim için çok iyi bu arada. Her tur 2 iksir kazanacağız. Dart Goblin'i alabiliriz. Oyunun en güçlü kartlarından birisi şu anda ve Goblin başlangıcı yapmak müthiş oldu. Aşağıda da Goblin var. Bu bu arada müthiş. Eğer şu an Goblin özelliğinden Dart Goblin alırsak ve markettekini de aldığımızda şu an Dart 2 ile başlamış olacağız. Daha doğrusu Dart 3 mü oluyor? Bir tane oradan geliyor, yok. Bir tane daha kalıyor. Olsun olsun. Bir tane daha buluruz. Bir tane daha bulduğumuzda 3 yıldız Dart olacak. Tabi buradan Dart gelirse, biz şimdi hayallere daldık da. Dur bakalım, daha erken. Neden İmparatoriçe'ye geçtim onu da söyleyeyim bu arada. Oyunda şu an Dart Goblin o kadar güçlü ki çoğu kişi şu an şeyle birlikte oynuyor. Goblin Kraliçe ile birlikte oynuyor. Maşallah ne biçim birleştirmeler geliyor. Çok güzel. Goblinleri tutabiliriz bence. Biraz yenelim. Özellikle Goblin Kraliçesini yenmek çok önemli. Çünkü onlar kart kestikçe kazandığı için burada onu tutmamız lazım. Bizim kartlarımızı kesmemesi lazım yani özellikle. Ki paket gelmesin adama. Her şeyi 2 yıldız yaptık. Bu etken bizim için çok işimize yarıyor. O artı iksir ile birlikte çok fazla birleştirme yapabiliyoruz. Güzel. Adam da yine de bu arada iyi kesti bizi. Diğerlerine bir bakayım. Aslında bu maç klan üzerinden de oynanılabilir ama dart falan da yapabiliriz. Dur bakalım. Ne verecek buradan? Mızraklı verdi. Hasarcı tarafından da oynanılabilir bak. Tamam, ben hasarcı tarafına oynayacağım. Şöyle yapalım abi. Hatta şunu da sat. Şöyle bir yapalım. Hortlak açılsın. Onun dışında zaten İskelet Kral da Dev İskelet de bayağı güçlü. Böyle devam edebiliriz. Rakibimiz de bu arada hasarcı tarafında oynuyor ama çok zayıf yani. Bu adamı rahat bir şekilde yeneriz. Tabii kötü yanı şu. Bizim kartlarımızı çok fazla tuttuğu için sıkıntı yaşayacağız. Bu arada adama nasıl kaybettik ya biz? Nasıl <laughs> olabiliyor böyle bir şey? Adam mızraklısı falan 2. Allah Allah. Çok ilginç. Nasıl oldu bu anlamadım. Neyse. Biz Cüsseli'yi 3 yapmaya, 4 yapmaya çalışacağız. Şu an 3 oldu. Güzel. İskelet Kral bayağı iyi. Goblin makinesi bulur muyuz acaba? Onu çok bulabilecek gibi değilim ama dur bakalım.
Neyse şunu koyalım bari. Goblin açılsın. Bir yandan Dart da fena değil. İyi. Bu adama karşı kazanırız gibi duruyor en azından. İnşallah bu sefer kazanırız. Dur bakayım. İskelet Kralı'nın 2 olması bayağı fark ediyor. O güzel oldu. Güzel güzel yeniyoruz burayı sonunda. Ya İmparatoriçe sayesinde bayağı bir aslında hasarcılarımı falan 3 yıldız yapmam lazım. Ama silahşörü bunlar oynuyor. O yüzden silahşörü salıp ejdere geçebiliriz ya. Hatta öyle de yapmalıyız, yoksa bir yıldız şeyle olacak iş değil bu. Aynen, hemen bulduk zaten. Silahşörü şimdilik salacağım. Belki ejderi üçleriz çünkü. Şimdi de boyuna şey buluyoruz. Tamam. Ejderi üçledik. Güzel oldu. Ne alsak? Cellat'ı boş ver. Bir goblin makinesi lazım bana ama bulamayacağız gibi onu. Tamam, bir dövüşçü açsak. Tamam, dövüşçüyü açtık. O da okeydir bence. Bayağı güçlüyüz. Rakibimiz zaten ölmüş. Buna karşı kazanacağız. Rahatız. Bunları bir izleyelim. İki tane bu arada Goblin Kraliçesi yaşıyor. Bizim için iyi ya. Goblinleri bol bol üretsinler. Biz de alırız yani bulduklarımızı. Bu Fred ölse güzel olur. İki canı var zaten. En azından ilk ikiye girmiş olduk. Güzel. Şimdi elimizdekilerin hepsini üçlememiz lazım. Ona bir dikkat edelim. Okçuyu boş ver. Okçunun bir alakası yok. Slasher oynuyor musun? Oynuyorsun. Tamam. Slasher'ın hepsini tutuyorum şu an. Alamayacak. Bir yıldız kalacak o silahşörü. Slasher oynamaya devam ederse bir yıldız kalacak. Çünkü hepsi bende var şu an. Çok güzel. Tamam. Barbar'ı da üçledik. Müthiş oldu cidden. Şöyle oynayalım. Erkenden bizim dev iskeletimiz ölsün. Adamı patlatalım. Adamda Goblin makinesi 3 var. Cadı falan var. Çok fazla korkmuyorum. Yavru ejderimiz 3. Mızraklımız 3. O yüzden bence yenebiliriz. Hem hasarcı hem savaşçı. Klan da açık. Cüsselimiz açık. Bayağı bir iyi durumdayız bence. İşte İmparatoriçe oynadığım için her şeyi böyle üçleyebildim. Rakibe de hiç silahşör bırakmadık. Bu adamın pek bir şansı yok. Cellat'a falan dönebilir bence silahşör yerine. Ama o da yeterli olmayacaktır. Hatta abartı olsun, cellat'ı da tutalım. Hiçbir hasarcı bırakmayalım adama. Başka ne oynuyorsun? Cadıyı da tutabiliriz. Cadıyı da hiçbir şey yapmasın. Tamam. Bence böyle durabiliriz ya. Hiçbir hasarcıyı bulamayacak. İskelet Kralı zaten biz de üçleyemeyeceğiz. Çünkü 4 tane kart oluyor bir tane 4 tane mağazada kart oluyor en fazla. Yani 4 tane İskelet Kral var şu an markette. 3'ü bende zaten şöyle. Adamda da bir tane var. O yüzden diğerini bulamayacağız. Adam da 2 yıldız yapamayacak. O yüzden bizim için daha avantajlı. Bunu satmıyorum. Bu şekilde bekleyebiliriz. Diğer hasarcıları da elimizde tutmamız bayağı avantajlı oluyor. Güzel güzel. Ne biçim vuruyor bu arada yavru ejder.
Orada Goblin makinesi 3'e bile tek attı neredeyse. Oy. Tamam, konuşmaya gerek yok ya. Çok güzel windi. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim de şu bir kupayı görelim de ondan sonra geçelim. Tamam, artı 27 geldi. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, bir sonraki maçımızı bulduk. Gerçek kökenle birlikte oynayacağız. Bu etkenle birlikte hem hortlak hem de soylu etkeni olan bir özellik kuklası veriyor bize. 6 soylu veya 6 hortlak yapabiliyoruz. Belki de yaparız bu maç. İmparatoriçemiz var. 3 tane imparatoriçe var maçta. Bu çok etkiliyor bu arada. Hangi hükümdarlara karşı oynuyorsunuz? Mesela 3 tane Goblin Kraliçe varsa bir tane imparatoriçe oynuyorsam ben genellikle kazanma şansım daha yüksek olur. Çünkü oynayış tarzı imparatoriçelerin benzer, daha çok düşük iksirli kartları alıyorlar. Bu yüzden de benim bulma şansım azalıyor. Marketten gittiği için düşük iksirliler. Ben daha zor buluyorum. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Burada bu arada güzel başladık. Hem hortlak hem menziliyle birlikte ama bir goblin açsak daha da tatlı olur. Şöyle Pekka'yı bir satalım. Belki goblin'i buluruz diye ekstra aramamız lazım bizim. Goblin de maşallah asla gelmeyecek gibi. Neyse artık. Ya goblin açmak çok önemliydi bizim için ama bulamadık. İmparatoriçe oynuyoruz sonuçta. Neyse, Dart 2'miz var. O da bir şeydir. Dart zaten çok güçlü. Ona menzilli açtığımız sürece iyi durumda olabiliriz. Ama işte iksirimiz çok yok. Bizim bir noktada iksire odaklanmamız lazım. İmparatoriçe oynuyorsak önemli olan iksir. Diğerleri ne yapıyor? Hasarcı oynayan var. Goblin. Burada da soylular var. Okey. Prensesi bir alayım. Burada Alsat'a ben başlayacağım. Klan da oynayabiliriz bak. Cadıyı alsak. Tamam, böyle yapalım. Bir tane okçu kraliçe lazım. Okçu kraliçeyi bulduğumuz zaman aslında 4 klan oynayabiliyoruz. Öyle bir şey yapabiliriz. Şunu satalım. Prensi alalım bir. Tamam. İyi durumdayız bence. Klan karakterlerini toplarsak rahat edebiliriz ya. Çünkü çoğunlukla oynamıyorlar klanları. Böyle onları 3 yıldız yapsak falan yine yeneriz. 3 yıldız yapmak zaten önemli olan. Bir yandan rakiplerinin de kartını tuttuğumuz zaman zaten sıkıntı yaşamayız. Desketi aldım. Ucuz kartlarla devam ediyorum. Kraliçeyi de aldık ve bulduk aslında. Nasıl yapsak? Prensi bir satalım. Prensesi aldık. Şunu yapabiliyoruz. Daha mı iyi?
Şu anlık daha iyi değil bence. Çünkü bu soylu açıyor. Bir yandan Prenses 2 güçlü, bir de menzilisi var. Rakip zaten o kadar güçlü değil. Bence yenebiliriz bu adamı. O yüzden bu şekilde devam edelim. Adamın her şeyi bir yıldız. Ve İmparatoriçe oynuyor. Nasıl oluyor böyle bir şey bilmiyorum. Yani yıldızlayarak kazandığım bir hükümdar olduğu için şanssız bir oyun geçiriyor galiba. 2 cana düştü. Diğeri de 4 can. Bunları erkenden elesek güzel olur. Burada Dart var. Dart'ı da tutsak iyi olur da ben şimdi kendi şeyimi mi yapayım, adamlarımı tutayım, ne yapayım bilemedim. Neyse. Okçu Kraliçe 2 oldu sonunda. Bu bayağı iyi haber. Dart Goblin'i şunu bir satacağım ben. Ne oluyor oyuna ya yine? Hadi Okçu Kraliçe gel artık. Yok, gelmedi. Ya Okçu Kraliçeyi bulurum dedim de bulamadık bir türlü. Neyse, cadı 2 falan yaptık. O da iyidir. Diğer adam Dart Goblin'i oynuyor. Hatta karşımızdaki adam. O yüzden Dart Goblin'leri tutalım. Onları bir şey yapmasın. 3 yıldız falan yapmasın. 3 yıldız yaparsa sıkıntı yaşarız diyeceğim de adamı öldürdük galiba. Klan bayağı güçlü ya. Çok underrated bence. Değeri bilinmiyor yani. O yüzden yenebiliyoruz. Burası hasarcı ve cüsseli oynuyor değil mi? Evet. Tamam, şimdi bunları boş ver. Elimizdeki kartları güçlendirelim. Bir yandan ne oynuyorsun? Cellat. Cellat'ı da tutabiliriz. Yavru ejder değil, cellat tutacağız. Okçu kraliçe 3 olsan çok tatlı olur ya. Hangisini satıp arasak? Tamam, okçuya satalım. Tamam, cellatı boş ver. Buradan birisi 3 yıldız olmalı ya. Şu aşağıdakilerden herhangi birinden bulsak 3 yıldız olacak sonunda. Tamam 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 tamam. Bitti. Şansın yok. Gel buraya. 3 yıldız cadı yaptık. Barbar yaptık. Okçu yaptık bir anda. Var ya, gelmese çok sinirlenirdim. O kadar birleştirmemiz var. Bir tane bulsak 3 yıldız olacak. Bir saattir arayıp bulamıyordum. Sonunda bulduk. Hadi cadı. Cadı 3 yıldız çok iyi bu arada. 4 tane iskelet çıkarıyor. Rakip daha bizim barbarımızı kesemiyor. Çok iyi oldu. Her yer iskelet sonunda. Çok iyi windi bu arada. 10 canla yok ettik resmen lobiyi. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Kupa kaç? Artı 30. Evet, bir sonraki maçımızı buldu. Enerji içeceği etken ile birlikte oynayacağız. Dart mı alsak? Barbar mı? Barbar'ı alalım ya. Ha, pişman oldum bak şimdi. Goblin geleceğini düşünmediğim için klan başlangıcı yapayım dedim de neyse. Burada en düşük canlı karakterimiz ekstra %50 can ve %30 hasar kazanıyor. En düşük canlı karakterimiz okçu olduğu için şöyle büyüdü. Hem canı fazlalaştı hem hasarı fazlalaştı. Tabi burada Goblin çok daha iyi olacaktır. Aynen, kazanamadık. Ya hem klan açtık hem kazanamadık. Ben bu işten bir şey anlamadım ya. Umarım şu an birleştirme gelir. Geldi, güzel.
Geldi de. Açar mıyız Goblin? Açtık, tamam. Aslında oynayabiliriz Elektro'ya. Elektro 3 falan yaparsak bence olabilir. Olmaz mı? Bilemedim ya. Güçlendirme aldı ama. Bu arada arkadaşlar yayın açamıyordum. Böyle sürekli internette sıkıntı oluyordu. O yüzden Capture Card falan aldım. Bilgisayar üzerinden yayını verip telefondan oynayacağım. Telefonda da emülatörleri denedim. Hem rahat edemedim hem de zaten düzgün emülatör de bulamadım. Sürekli oyun çöküyordu genelde. Hasarcımız var bu arada. Hasarcı üzerinde oynayabiliriz. Goblin makinesi iyi olacaktır yalnız. Onu alalım. Ya bunu boş ver ya. Biz dümdüz hasarcıyı oynamamız lazım. Bunu da sat. Burada durabiliriz aslında. Tamam, böyle bir şey yaptım. Ne yaptım ben de bilmiyorum. Hasarcımız var. Goblinimiz açık. Bizim yapmamız gereken şu anda cüsselileri toplamak. Yavru ejderi falan toplamak. Yavru ejder de büyüdü. Güzel oldu. Yani kısacası yayın açmayı düşünüyorum. Bir ayar falan yapmam lazım. Ama sezon sonu yayınları olacak büyük ihtimalle. Abone olup bildirimleri açarsanız kaçırmazsınız onları da. Tamam, yavru ejderi alalım. Şimdi onları çok fazla satmak istemiyorum ama arkadakileri al sat yapıp biraz iksir kasabiliriz. Pahalı verdi ama. Ya arkada bir sürü birleştirmem var. Benim bir tur beklemem lazım. Bunları satamam. Yani şöyle yapsak klan açıyor en azından. Ya da şöyle ateş açalım. Daha mantıklı. Rakip de çok güçlü değil. Menzili açamamış. Yani burası bayağı zayıf ya. Burayı kolay bir şekilde yeneriz. Ateşimiz var zaten. Yavru ejder halleder. Bu arada beklediğimden daha da iyiymiş adam. Nasıl oldu bilmiyorum ama çok kolay yeneriz dedim. O kadar da kolay değildi. İki canı kaldı yine de. Güzel gidiyoruz bu lobide de. Şimdi birleştirmeleri alalım abi. Cüsselileri ben toplayacağım dedim. Cüsseliler bunda bir tık var. Çok güzel. Yavru Ejder 3 bu arada mükemmel oldu. Cüsseli açmam şart şu an. Tamam. Böyle iyi miyiz? Böyle iyi bence. Elektro falan da var. Biraz değişik oldu. Ateşimiz açık. Yavru ejderi biraz besliyoruz o noktada. Bence iyi olabilir. Hadi bakalım. Yavru ejder zaten 3 yıldız hasarcısı var. Cüsseli de verdik. Daha ne isteyebiliriz? Tanklığımız biraz az olsa da zaten yavru ejder şu an halleder ya. Ateşle birlikte. Ekstra hasar kazanıyor çünkü %30. Güzel. Şimdi birebir kaldık. Rakip klasik ne oynuyor? Dövüşçülerle birlikte cellat, slasher. Slasher tutsak güzel olabilir.
Çok iksirim yok. Elimdeki aslında cüsselileri de yapasım var ama yani. Yani bir tur bekleyeceğim ya ben burada. Biraz saçma olabilir ama elimdekileri satıp da ilerlemek istemiyorum. Bu yüzden bence bir tur duralım. Fena değiliz çünkü şu an. Bir bekleyeceğim. Rakip silahşörünü de 3 yıldız yaptı ama ön tarafı çok zayıf. Burayı böyle yavru ejderle delip geçersek arka tarafı da öldürürüz bence kolayca. Adamın zaten 4 canı var, o yüzden çok bir şey değiştirmek istemedim. Bir tur yensek çünkü öldürebiliriz. Hadi şu silahşörü erkenden öldürün, yeteneğini kullanmasın. Vur abi. Çok güzel. Hadi. Ulan yavru ejder ölme. Tamam. Çok güzel. Bu maçı da kazandık. Kaç kupa geliyor hemen bakalım. Artı 24. Çok az verdi ya. Neyse. Evet, 3711 kupada olmuşuz. Sıralamada dünyada 363'e kadar ilerledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.